Fason Radyo.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Bugün 16 Ekim 2025 Perşembe. Bakü stüdyosundan herkese merhaba. Fason Radyo'da Azerbaycan'dan Haberler programına hoş geldiniz. Ben Özlem.
Mən də Əli, bütün dinləyicilərimizi salamlayıram.
Ali, dünkü yayınımızda konuştuğumuz Ramiz Mehdiyev meselesiyle başlayalım istersen. Dün sadece ev hapsine alındığını biliyorduk ama bugünkü notlarda suçlamaların ne kadar ciddi olduğu ortaya çıkmış.
Bəli Özləm xanım, dün qeyd etdiyimiz kimi ev dustaqlığındadır. Azadlıq Radyosunun bugünkü xəbərinə görə ittihamlar çox ağırdır. Devlətə xəyanət, devlət çevrilişinə cəhd və çirkli pulların yuyulması.
Bir saniye, devlete xəyanət dedin. Xəyanət bizdeki ihanet mi demek?
Bəli, tamamilə doğrudur. Devlətə xəyanət, yəni devlətə ihanət.
Vay canına, vatana ihanet. Çok ağır suçlamalar. Siyasetin gri kardinali deniyordu. Gri bulutlar dağılınca altından bunlar çıkmış anlaşılan. Dış siyasete geçelim. Dün İngiltere'nin silah ambargosunu kaldırdığını konuşmuştuk. Bugün de Hazar'da bir hareketlilik var galiba notlarına göre. İran donanması Bakü'de.
Elədir, İranın hərbi gəmiləri Bakıya gəlib AZIREX-2025 adlı ortaq axtarış xilasetmə təlimində iştirak edəcəklər. Bu, iki ölkənin Xəzər dənizindəki hərbi əməkdaşlığının bir göstəricisidir.
Anladım. Hazar Denizi'nde ortak tatbikat. Azerbaycan'ın uluslararası rolü demişken notlarında çok ilginç bir başlık var. Gazze'de kurulması planlanan bir istikrar gücünden bahsediliyor ve Azerbaycan'ın adı geçiyor.
Bəli, beynəlxalq mətbuatda belə bir iddia var. Qəzzə zolağında yaradılması planlaşdırılan sülhməramlı qüvvələrdə İndoneziya və Pakistanla yanaşı Azərbaycanın da iştirakı nəzərdən keçirilir. Bu xəbərin mənbəyi day.az saytıdır.
Barış Gücü Misyonu. Bu Azerbaycan'ın uluslararası arenada ne kadar aktif rol aldığını gösteriyor. Şimdi biraz iç meselelere dönelim. Notlarında Uluslararası Hakimler Birliği'ne gönderilen bir mektup var. Mahkemeler bağımsız değil diyor.
Bəli, bir qrup insan haqları təşkilatı Bakıda keçirilən birliyin toplantısından əvvəl məktub göndərib. Məktubda Azərbaycan məhkəmə sisteminin icra hakimiyyətinin ciddi təzyiqi altında olduğu bildirilir. Bu xəbəri müxalif media orqanı olan Meydan TV yayımlayıb.
Anladım. Yani yargı yürütmenin baskısı altında diyorlar. Bu eleştirileri de aktarmış olalım dinleyicilerimize. Kaynağın Meydan TV olduğunu da belirttin. Gelelim biraz da güzel haberlere. İşgalden kurtarılan toprakların yeniden imarı için dev bir bütçe ayrılmış.
Bəli, Böyük Qayıdış layihəsi çərçivəsində işğaldan azad edilmiş ərazilərin yenidən qurulması üçün 2026-2029-cu illərdə 13,5 milyard manat vəsait ayrılması planlaşdırılır.
Yeniden kurulması. Bizdeki yeniden kurma, yani imar, inşaat faaliyetleri demek değil mi?
Bəli, tamam olaraq o deməkdir, yenidən qurmaq, yenidən inşa etmək.
Çok büyük bir para. Umarız o topraklar en kısa sürede eski canlılığına kavuşur.
Programı kapatmadan önce Türkiye'deki dinleyicilerimizi yakından ilgilendirecek bir spor haberi var notlarında. Galatasaray'la ilgili bir iddia.
Bəli, Türkiyə mətbuatında belə bir iddia yer alıb. Galatasaray klubunun Rusiyanın Krasnodar komandasında çıxış eləyən erməni yarım müdafiəçi Edvard Spertsyanla maraqlandığı deyilir.
Evet, bu haber bizde de konuşuluyor. Bakalım transfer gerçekleşecek mi? Ali, bugünkü notlar için çok teşekkürler. Gündem yine çok yoğundu.
Mən təşəkkür edirəm, Özləm.
Fason Radyo'da Azerbaycan'dan haberlerin bugünlük sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.